Elinde atom bombaları, nükleer silahlar, dünyanın en iyi gelişmiş teknolojisi olmasına rağmen bu Filistin bir türlü yok edemiyorlar.
Değil mi?
Çünkü üst akıl diyor ki o Filistin orada kalacak. Çünkü o Filistin'le birlikte aynı zamanda İsrail'i de kontrol ediyorlar. Yani aynı akıl bugün Türkiye terör örgütü PKK ile kontrol edilmeye çalışıldığı gibi bunu anlamadığımız zaman o zaman üst aklın aklını okuyamazsınız diyorum.
Tabii çalışılıyor.
Beğendin mi?
Doğrudur. Çünkü mesela düşün ki <coughs> McDonald's bir üst aklın markasıdır.
Evet.
İsrail'e cheeseburger'i koyabiliyor mu?
Tabii.
Yani
Tabii tabii yapamazsın. Tabii.
cheeseburger'i orada verebiliyor mu? Hayır. Çünkü cheeseburger dediğimiz yani et ile süt ürünlerinin birlikte sunumudur.
Sütlü ürünün.
İsrail'de bu yok.
Tabii.
Veremiyor. Yani neden veremiyor? Çünkü orada kendisini koruyor. Koşer yapıyor.
Ama şimdi şöyle bakabiliriz bu örneğe. Yani Türkiye'de de domuz satılmadığı gibi bir şey olabilir.
Evet,
Ha. Yani o onu ya abi bak
öyle. İşte ben diyorum ki hani yani neticede onlar da üst akla itiraz ediyorlar aslında. Yani itirazları var. Öyle biz diyoruz ki üst akıl İsrail'e hizmet ediyor. Hayır, üst akıl çoğu köken itibariyle İsrail Yahudi olduğu için biz onlara atıf yapıyoruz.
hepsini yönetiyor.
Yoksa inan onların operasyonları karşısında onlar da mağdur. Yani üst aklın şeyleri yaptığı mesela şeyler yaptığı işlemlerden onlar da zarar görüyorlar.
Tabii tabii.
Şimdi Tel Aviv Kudüs'ün karşısına konmuş ötekidir.
Tabii.
Kudüs ne kadar kutsi ise, düzgün ise, manayı ve kalbi temsil ediyorsa Tel Aviv'de o kadar nefsi ve serbestliği temsil ediyor. Gidin her türlü rezaleti rahatlıkla görebilirsiniz Tel Aviv'de. Yani hiç de Yahudiliğin tabiatına uymayan halleri orada görebilirsiniz.
Şimdi Talha Kara Çoban demiş ki silah parayı susturur. Biliyorsunuz bunu size şöyle söylemiştim. Bir toparlayalım. Şimdi paraya çok anlam yüklemeyin. Yani bugün dolar, isterseniz istediğiniz kadar altınınız olsun. Gümüş servetleriniz, dünyanın en zengin gümüş servetlerinize, kaynaklarına sahip olun. Ama silahı koyunca adam bütün serveti alır. Bakın asıl olan silahtır. Para değildir. Onun için hani işte bu kadar Yahudi aile vardı, işte onlar çok zengin de filan hiç fark etmiyor. Yani bugün Rothschild dediğiniz ailenin 1860'ta parasını paylaşmasının sebebi tehdittir. Tehdit neydi biliyor musunuz? Üst akıl tarafından paranı paylaşmak zorundasın dedi. Bu para sende kalamayacak. Adam 1100 kişi kardeşim. Yani ne demek biliyor musunuz sevgili dostlar? 1100 tane kurşun demek.
Bak bu kadar bakın.
Evet.
Dolayısıyla üst akıl kişi değil, bir kurum. O kurum devamlı değişen insanların olduğu bir kurum. Dolayısıyla üst akıl diyor ki benim semavi dinlerle veyahut herhangi bir dinle işim yoktur.
Çünkü iblis.
Benim referansım başkadır.
İblis var. İblise hizmet ediyor.
Bu referansla birlikte hareket ederim ve dünyayı istediğim gibi biçimleyeceğim.
Evet.
Ve diyor tüm dinleri kullanacağım bunun için.
Ne yapıyor da zaten.
Ki benim dinim ortaya, yani dinsizlik ortaya gelene kadar.
Dinsizlik ortaya gelene.
Şimdi bugüne doğru bir şey yapalım abi, yolculuk yapalım.
Hay hay.
Geldik geldik eninde sonunda fıtri olarak insanlara bakıyoruz. Fıtrat değişmeye başlıyor.
Bravo.
Yani fıtrat nasıl değişiyor? Bugüne geldiğimizde bu hikayeyi niye anlatmamız lazımdı? İlkin teolojiyi, yani dinler tarihini bilmediğimiz zaman insanı anlama şansımız yok. Dünyanın neresine giderseniz gidin. Yani hani adam ateizm diyor ya, hani ateizm diye bir şey olamaz çünkü referansa yani zaten bir atedir, yani tanrıdır.
Evet, atedir zaten.
Dolayısıyla ateizm diye bir şey olamaz. Buraya da yazmamız lazım. Geldik, diyor ki ben diyor iblis cennette Allah'a dedi ki ben senin yaratmış olduğun tüm bu insan dediğim varlığın fıtratını bozacağım.
Evet.
O zaman değişim başlayacak dedi ve bir baktık ki etrafımızda senin benim önümde dijital platformlar, iyi kullanır, kötü kullanır insan, genetiği değiştirilmiş bir yığın ürün önümüzde. Bir bakıyoruz insanın fıtratı değişiyor <coughs> ve hatta daha da ileri gidiyor. Bir bakıyoruz ki ortalıkta bir tane virüs var, koronavirüs diye tüm insanlık şu anda etkilenmiş durumda. Bu etkinin sonunda da ekonomik bir büyük değişim olacak.
Eyvallah. Şimdi bu ayrı bir başlı başına bir bahistir. Çünkü yani mesela şey suresine baktığımızda birkaç yerde geçiyor ama Nisa suresinin 119, 118, 119. ayetlerinde İblis açık bir şekilde bunu söylüyor. Diyor ki Cenab-ı Hak diyor ki ben seni lanetledim. Çünkü insana secde etmeye davet ediyor. Ben o insana secde etmeyeceğim diyor İblis. Bunun üzerine Cenab-ı Hak diyor ki
İblis birkaç melek ve kendi...
ya melekler baştan itiraz ediyorlar.
Evet.
Sonra onlar itirazlarını çektiler. Çünkü meleklerde öğrenme kabiliyeti yoktu. Yani o dedi ki siz benim size öğrettiğimden başka bir şey bilmiyorsunuz.
Evet.
Dolayısıyla ben bu insanı sizden üstün tutuyorsam bir bildiğim bir şey vardır dedi. Melekler itirazlarını çektiler. Ama iblis itirazını sürdürdü. Bunun üzerine la'nehullah. Allah da ona lanet etti. Ve kâle la ettehizenne min ibadike nasiben mefruda. İblis de bunun üzerine dedi ki sen beni lanetledin bu Adem yüzünden. Ben de ondan payımı alacağım. Göreceksin ekseriyeti sana inanmayacaktır. Ve la udillennehum, saptıracağım. Ve la umniyennehum, umduracağım. Ve la amurannahum, emredeceğim.
Bak üç tane şey kullandı. Umduracağım, yönlendireceğim, saptıracağım ve emredeceğim. فَلْيُبَتِّكُنَّ آذَانَ الْاَنْعَامِ. Hayvanların kulaklarını yardıracağım. وَلَا آمُرَنَّهُمْ emredeceğim. فَلَا يُغَيِّرَنَّ خَلْقَ اللّٰهِ. Senin yarattığın usulü değiştireceğim. Yaratma usulünü değiştireceğim diyor. Şimdi bunlar Cenab-ı Hak diyor ki halkallah وَمَنْ يَتَّخِذِ الشَّيْطَانَ وَلِيًّا مِنْ دُونِ اللّٰهِ فَقَدْ خَسِرَ خُسْرَانًا مُب۪ينًا. Şimdi diyor bu kadar açık konuştuktan sonra iblis kim de onu seçerse, onun tarafına geçerse ben de onu husrana uğratacağım diyor. Şimdi açık bir şekilde demiyor ki yapamayacaksın. Demiyor.
Tabii.
Bunu neyle yapacaktı? Diyor ki Allah eleddül hisam, en tehlikeli düşman şudur ki gelir sureti haktan görünür ve sana iyilikten bahseder. Ben rekolteyi attıracağım, insanlara yetsin istiyorum fakat o tohumu bozar diyor. Tohumu bozar. Çünkü bu yaratılış varlığın ademiyete doğru gitmesi için doğru beslenmesi, helal beslenmesi ve zulme batmadan beslenmesi gerekiyor. O da diyor ki ben ona tohumu bozduracağım ve sonra nesli bozacağım diyor. Tohumu ve nesli bozmadan iblis iktidarını gerçekleştiremez. Neyle başladılar? Önce tohumları bozdular. Buğdayı bozdular, efendim mısırı bozdular, pamuğu bozdular, kolzayı bozdular.
Mısır'ı bozdular.
En çok kullanılar. Yani en çok kullanılan alanda tabiatını bozdular. Bugün bütün hayvanların besini mısırdır. Bu mısırın tabiatı GDO'ludur. Türkiye'de böyle slash olarak da verilen, üretilen, hayvanlara verilen mısırların hepsi GDO'ludur. Bu GDO ne yapıyor? GDO tabiatı bozulmuş rüşeymsiz bir gıdadır. Ve rüşeymi olmayan gıda zaman içerisinde senin de rüşeymini bozuyor. Ya diriliğini bozuyor. Bunun uzun uzun anlatılması gerekiyor. Fakat yeni bir kanun çıktı. Bugün herhalde geçecek veya geçmiştir. O kanuna göre bundan sonra siz bu tür gıdaları savunamayacaksınız. Ben de savunamayacağım. Yani mısır GDO'ludur, İşte karpuz şöyledir, kavun böyledir dediğiniz zaman gel bakalım diyecekler. İspat et, ispat etme aracın yok. 50 bin lira ceza. Niye? Şimdi ben de bunu sana sorayım, ben cevap vermiyorum.
Biz de izleyicilere bırakalım.
Evet. Niçin bunu istiyorlar? Neden o tahribatın, neden bu tahribatın gıdalarla geldiğini söylememize müsaade etmiyorlar? İşte operasyonun büyüklüğüne bakın siz.
Yani söylense ne olur? Yiyen yiyecek, şu anda olduğu gibi yiyen yemeyecek, değil mi?
Yo, tedbir alacaksın.
Yani tedbir alan alacak, almayan almayacak abi.
Almayacak.
O kendi bileceği şey.
Zaten %90 tedbir almayacak.
Tabii. Almıyor tabii.
Şimdi %90 tedbir almayacak. Şimdi aslında bu aynı zamanda az önce sizin böyle söylediğiniz hesabın kendisi. Yani neticede bu kıyamet kopacak. Bu insan bozulacak ki kıyamet kopacak.
Kanun geri çekildi demiş.
Öyle mi?
Alutta 1907 doğru mu bilmiyorum. Şu anda izleyemedim ben.
Öyle mi?
Kanun geri mi çekilmiş?
Evet.
İyi olmuş. O zaman hala şey var yani, aklı selim bir sıkıntı var yani orada devam ediyor. Çünkü bu kanun bu şekilde geçmiş olsaydı 28, 29, 31 ve 32. maddeler gereği hiçbir şekilde
Hocam kanundaki sansür, Safa Aslaner sansür maddeleri iptal edildi demiş.
işte o. Evet. Öyle mi?
Evet.
Hay Allah razı olsun. O Safa'ya kurban olayım sana Safa.
Ha.
Yani bu 28, 29, 31 ve 32 bunlar devam etseydi hiç kimse kardeş bu mısır GDO'ludur ne olur yeme diyemeyecekti. Ama ben bir mısırcının
Ama şimdi şöyle söylüyorum. Gıda, şimdi iki türlü gıda var.
kardeş
Birincisi besinden bahsediyoruz. Besin değişirse yani hani 40 gün et yiyenin kalbi kararır. Çok özel bir örnektir.
özel bir şey, evet.
Çünkü yani aslında orada 40 gün yemeyin bu işi, gıdanızı değiştirmeniz lazım.
Değiştir.
Yoksa insan fıtratından çıkarsın diyor.
Evet.
Şimdi ama daha önemli bir şey var abi şu anda. Şimdi birinci fıtrat besin, ikinci fıtrat ruh. Yani ruhu tabii eninde sonunda gıdayla bir şekilde ruh bozuluyor ama şu andaki saldırı daha da büyük.
Tabii ki. Şimdi bir önce senin
Biraz içeri gireceksin abi.
peki. Önce yapısal ya işte seninle sohbet ediyor gibi konuşuyorum.
Buraya doğru. Tamam. Gel gel. Sohbetteki gibiyiz de onun için siz bağışlayın bizi.
Önce yapısal yapıyı bozuyor.
Evet.
Sonra iş ruha geliyor. Çünkü ruh bir sinyalizasyondur. Dolayısıyla mesela diyor ki yuvesvisu fi sudurin nas minel cinneti van nas. Allah yani nasıl senin içine bir vesvese, bir program atıyor. Şurada şu bilgi şeylerimiz açık olsa, telefonlarımız, ben sizin eğer şeyiniz açıksa, Bluetooth'unuz ve ben şifre kırıcı olabilsem, istediğinizin telefonuna istediğim bilgi atamaz mıyım?
Atarsınız tabii.
İşte bugün şu anda bu oluyor.
Şu anda olduğu gibi. Evet.
Yani bugüne kadar zordu. Ama şimdi alçak yörüngeli uydular ile insanın beyninin kimyasallarıyla oynanabilecek, ister inanın ister inanmayın, böyle oturduğun yerden joystickle oynar gibi toplumların beyniyle oynayabileceksiniz. Buna inan. Çünkü Kur'an bunu çok açık gösteriyor. Yuvesvisu fî sudûrin nas. Mesela başka bir yer diyor ki iblis kendi yandaşlarına vahyeder. Ne demek vahyetmek? Vahyeder diyor. Ayet bu. Allah peygamberlere vahyediyor hakikaten. İblis de kendi yandaşlarına vahyeder. Neyi vahyeder? İnsanın nasıl bozulabileceğini. İnsanın nasıl kontrol altına alınabileceğini. Çünkü İblisin istemediği şey insandaki, Adem'deki iradedir. Adem'in iradesini iptal etmek istiyor. Şimdi sana zorla birisi bir şey yaptırabilir mi? Hayır. Eğer iraden ve aklın başındaysa insan hayır dedi mi bitti. Ne iblis ona bir şey yapabilir, ne şeytan ona bir şey yapabilir, ne nefsi bir şey yapabilir. İnsan böyle bir güçlü vardır. İşte o iradeyi bozacak, dağıtacak bir sistem geliyor. İnsansı varlıklar geliyor. İnsansı varlıklar. Robot gibi insanlar geliyor. Ve kontrol edilebilir insanlar geliyor.
Ne olacak bundan sonra?
Ne olacak? İnsanlar iki gruba ayrılacaklar. Desteklenmiş olanlar, desteklenmemiş olanlar. Yani Allah'ın yarattığı gibi kalmış olanlar, insanların tasarımından geçmiş olanlar. Yani ekstradan yüklemeler yapılanlar. Ve bunların savaşı olacak. Bu yaşanacak. Yani diyelim ki doğal, sen ben şu anda biz nasılsak öyle. Sonra çipliler gelecek. Çip takılmış veya içine bir cıva veya bir şey gibi, yani kanına bilgi aktarılmış. Kendisi internet olan varlıklar gelecek. Gözüyle fotoğraf çekecek. Seni düşündüğü zaman senin fotoğrafını zihniyle arayacak.
Yani bu anlattıklarını aslında gözüyle fotoğraf çekmek, teknolojinin hani biraz avukatlık yapıyorum.
Evet.
İblisin <laughs> avukatlığı diyelim.
Evet.
Yani kötü bir şey mi yani?
Kötü mü bu? Evet.
Yani nedir kötü olan?
Çünkü senin fıtratın elden çıkıyor. Sen yani fıtri olan insan olmaktan çıkıyorsun. Mesela
Yani iblisin cennette söylediği, ben onun fıtratını değiştireceğim dediği bu mudur diyorsun?
evet, daha da ötesi.
Evet.
Ve sonra da insanı insan olma sıfatından çıkartacak. Çünkü Allah bu alemi insana verdi. Yani Adem olacak olan insana verdi. Adem olma kabiliyeti olmayan insan ile Allah'ın bir işi yoktur. Robottur çünkü yani.